Merhaba, tutkulu Galatasaray taraftarları. Bugün sizlere inanılmaz bir haberimiz var. Evet, doğru duydunuz. Mısır'ın yıldızı Mohamed Salah, 10 numara pozisyonunda Galatasaray'a geliyor. Bu büyük gelişmeyi kaçırmamak için hemen kanalımıza abone olun ve beğeni butonuna tıklayın. Hadi, detaylara geçelim. Son birkaç gündür transfer dedikoduları hız kesmeden devam ediyor. Mohamed Salah, Liverpool'dan ayrılarak Galatasaray'a transfer oluyor. 15 Haziran 1992 doğumlu ve şu anda Liverpool'da forma giyen Mısırlı yıldız, Süper Lig'e büyük bir etki yapabilir. Salah'ın hücumdaki üstün yetenekleri ve golcülüğü, Galatasaray'ın gelecek sezonki umutlarını artırıyor. Galatasaray yönetimi ve taraftarlar, bu büyük transferin gerçekleşmesini sabırsızlıkla bekliyor. Salah'ın Premier Lig'deki başarıları ve uluslararası deneyimi, onu Galatasaray için cazip bir hedef haline getiriyor. Liverpool'un bu yıldızını Türkiye'ye getirme olasılığı, futbolseverler arasında büyük bir konuşma konusu oldu. Salah, kariyeri boyunca sağ kanatta etkili olan bir oyuncu olarak tanınıyor. Top sürme becerileri ve gol vuruşlarıyla takımına büyük katkılar sağladı. Disiplinli ve odaklı bir oyuncu olarak bilinen Salah, saha içinde liderlik vasıflarıyla da dikkat çekiyor. Galatasaray'ın başında bulunan Okan Buruk'un taktiksel zekası ve oyuncu yönetimindeki başarısı, Salah'ın takıma entegrasyonunu kolaylaştırabilir. 2021-2022 sezonunda Premier Lig'de 29 maçta 22 gol atarak etkileyici bir performans sergileyen Salah, Şampiyonlar Ligi'nde de 11 maçta 6 gol kaydetti. Bu performansıyla Liverpool'un başarısında önemli rol oynadı. Salah'ın hızı, teknik yetenekleri ve gol vuruşları, takımına hem hücum hem de savunma anlamında büyük katkılar sağladı. 2022-2023 sezonunda da Salah, Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde etkili performansını sürdürdü. Galatasaray için bu transfer, takımın hücum gücünü büyük ölçüde artırabilir. Okan Buruk liderliğindeki takımda Salah'ın hızı ve golcülüğü, Galatasaray'ın Süper Lig ve Avrupa sahnesinde rekabet gücünü artırabilir. Salah'ın uluslararası deneyimi ve büyük maçlardaki performansı, Galatasaray'ın başarı yolunda önemli bir faktör olabilir. Transfer gerçekleşirse, Salah'ın Galatasaray'a katkıları ile ilgili beklentiler yüksek olacak. Futbolseverlerin merakını ve heyecanını canlı tutacak bir gelişme olacak. Galatasaray taraftarları, Mohamed Salah'ın takıma katılmasıyla büyük bir heyecan içinde. Salah'ın hızı, gol vuruşları ve uluslararası deneyimi, Galatasaray'ın başarılarına katkı sağlayabilecek nitelikler olarak öne çıkıyor.
Taraftarlar, Salah'ın liderlik vasıflarıyla takım içinde nasıl bir etki yaratabileceğini merak ediyor ve onun Galatasaray formasıyla göstereceği performansı sabırsızlıkla bekliyor. Transfer süresindeki gelişmeler, futbolseverler arasında büyük bir heyecan yaratıyor. Galatasaray'ın tarihindeki bu potansiyel önemli transferin takım üzerinde nasıl bir dönüşüm sağlayabileceği konusundaki beklentiler, taraftarları maç günlerini ve takımın başarılarını heyecanla beklemeye yönlendiriyor. Salah'ın Galatasaray'a olan potansiyel katkılarını merak eden taraftarlar, bu transferin kulübün geleceğine nasıl bir etki yapabileceğini tartışıyor ve gelecek sezon için büyük umutlar besliyor. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini sizlere getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünüzü paylaşın, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olacak. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar. Bu büyük transferin detayları geldikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Mohamed Salah, Galatasaray formasını giyerse, takımın hücum hattında büyük bir güç oluşturacak. Bu transfer, sadece Galatasaray'ı değil, tüm Süper Lig'i de derinden etkileyecek. Salah'ın kariyerindeki başarıları ve uluslararası arenadaki deneyimi, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında elini güçlendirecek. Taraftarlar, Salah'ın performansını ve Galatasaray'a katacağı değeri merakla bekliyor. Bu transfer gerçekleşirse, Süper Lig'in en heyecan verici sezonlarından birini yaşayabiliriz. Galatasaray'ın transfer politikası ve Salah'ın geleceği hakkında daha fazla detay geldikçe, bu kanal üzerinden sizlere en güncel bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Salah'ın hızı, teknik yetenekleri ve golcülüğü, Galatasaray'ın başarısında önemli bir rol oynayacak.
Okan Buruk'un liderliğinde, Galatasaray'ın hedefleri büyük.
Salah gibi bir yıldızın takıma katılması, Galatasaray'ın sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getiren bir takım olmasını sağlayacak. Bu transfer, Galatasaray'ın prestijini ve gücünü artıracak. Futbol dünyasında bomba etkisi yaratan bu transfer haberiyle ilgili gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Siz de bu heyecanı bizimle birlikte yaşamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mohamed Salah'ın Galatasaray formasıyla neler yapabileceğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi, siz değerli Galatasaray taraftarlarının yorumlarını bekliyoruz. Sizce Mohamed Salah, Galatasaray'a katılırsa takımın performansında nasıl bir değişim olacak? Düşüncelerinizi ve heyecanınızı yorumlarda paylaşın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.